Bu dönemdeki devletler Rusya, İngiltere, Fransa ve Osmanlı. Dört tane devlet başrol oyuncuları. Rusya her zaman olduğu gibi sıcak denizlere inmek istiyor. Panslavizm politikasıyla Balkanlardan aşağı inmek istiyor. Yine Doğu bölgesinden aşağı inmek istiyor. Aynı zamanda Osmanlı topraklarını parçalayarak büyük bir imparatorluk haline gelmek istiyor. İngiltere ise Rusya'nın güçlenmesini istemiyor. Rusya'ya karşı sömürgelerini korumak istiyor. O yüzden Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumaktan yana politika uyguluyor. Fransa ise İngiltere'ye karşı fabrikalar kurmak istiyor. Bu yüzden de sömürgeler bulmak istiyor. Akdeniz'de sömürgelerini genişletmek için Akdeniz çevresinde sömürge arayışında. Yani bazen Rusya'nın, bazen İngiltere'nin, bazen de Osmanlı yanında yer almıştır. Osmanlı Devleti ise bu dönemde hasta adam konumunda. Yani mevcut topraklarını koruyamayacak durumda. Bu yüzden Avrupa devletlerinin çıkar çatışmalarından faydalanmak istiyor. Aynı zamanda Osmanlı Devleti bu yüzyılda ulusçuluk isyanlarıyla mücadele veriyor. Genel olarak baktığımızda politikalar böyle. Yani Rusya parçalamaya çalışacak.